A4 blok 3. kat 13 nolu daire. Musa Karaçoban mirasçıları. A1 blok 4. kat 18 nolu daire. Kenan Aksoy mirasçıları. A11 blok 5. kat 23 nolu daire. Emrah Çakır mirasçıları. A13 blok 3. kat 13 nolu daire. Ramazan Aldemir mirasçıları. A12 blok 3. kat 14 nolu daire. Şinasi Tokmak mirasçıları. A11 blok 5. kat 22 nolu daire.
Abi, madenci şehitlerin yakınları için Doğuş grubunun yaptığı evlerin çekilişindeyiz.
Evet.
Görüşlerini alabilir miyiz?
Tabii bize bildirim yaptılar. Tabii bir çocuk, biz Soma faciasında çocuğumuzu kaybettik. Tabii ailelerimizi çağırdılar buraya. Bize çekiliş kurasında hangi binaların verileceklerini söylüyorlar şu an için.
A1 blok 21 nolu daire.
Tabii vaatler yerine getiriliyor. Tabii her zaman çuru biz acımızı yaşayız. Dünyada yaşadı bunu. Türkiye'miz olarak hepimiz yaşadık. Allah kimseye de böyle şeyler vermesin, acılar. Ama daha bu acılar arkasından daha acılar geliyor. Daha acılar geliyor. Çok yerlerde, iş yerlerinde bizim çocuklarımız gibi ölenler çok. Ve de Çatışmada giden polislerimiz, jandarmalarımız, bizim çocuklarımız bunlar. Bu 301'in arkasında çok acılar yaşıyor Türkiye. Ama bizim bu Türkiye'mize ne oluyor? Nereye gidiyor bizim bu Türkiye'miz? Öyle ya. Tabii bizim yaşadığımız acıyı Allah kimseye yaşatmasın. Tamam, vaatler yerine geldi ama bizim işimiz rahat değil bu yönde. Hani bize Türkiye'yi, dünyayı verseler ben rahat değilim şahsiyet olarak. Ha, ötekinleri bilmiyorum. Allah kimseye böyle evlat acısı yaşatmasın. Ne diyelim hani? Allah'ta gelene de şükür deyiz hani. Ne olacağımız yarına kadar belli değil. Garantimiz yok. Ama şöyle bir şey var. Bu Soma faciasından harcan Ermenek'te doldu bu olaylar. Bir sürü şehitlerimiz geliyor. Bu şehitler hep bizim çocuklarımız. Ha, ölenler hep gariban çocukları bunlar. Ha, bunlara sahip çıkmak gerekir. Türkiye'mize sahip çıkmak gerekiyor her yönde. Türkiye'mizde çok canlar gidiyor. Hep ana doğurdu bunlar ya. Hep can bunlar ya. Onun için bu acılar tekrar yaşanmasın.